Arkadaşlar bu seride e, Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Hunger Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Oğlum çok kötü oldu. Enes gel buraya. Enes seni bekliyorum.
Nerede?
Neredesin? Arkandayım, gel. Gel benimle.
Sana setinden bir tanesini atarım.
Az sonra atarsın. İlk önce şunu alalım. Oğlum vuramıyoruz. Ha şey. Dakika var.
Daha başlamadı, gel.
Vallahi adam salak. Uf Enes gel.
Gel gel.
Beni beni koru, beni koru, gel. İçerideyim, evdeyim.
Eve ne zaman gittin?
Oğlum üstümdekiler gidiyor ya.
Öldün mü?
Hayır.
Yanımda kız geliyor. Erkek.
Gel sana da eşya vereceğim. Neredesin sen?
Çatıdayım, gel. Bak burada Atin oyuncu var. Onu öldürün.
İnşallah dalmazlar bana.
Ana beni öldürüyor. Gel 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 gel, kılıcı var. Aa, öldüm.
Neredesin? Öldün mü?
Evet.
Aferin.
Atin oyuncu öldürdü.
Aferin. Ben sana gel demedim mi? Vuramıyorum da. İntikamını alacağım.
Kime? Atin oyuncu.
Başkası ama neyse aldım. Ve şunu da tak. Gelin lan buraya, gel gel. Vallahi Türk falan dinlemeyeceğim. Ee, şu an S G otuz birdeyim. Bilenler bilir, burada çok Türk var.
Bu serverde herkes Türk. Bir, biz herkesle konuşuyoruz.
Oğlum. Altın oyuncu gel.
Evet.
Gel bebeğim. Oğlum bu kadar da lag olmaz ki. Eyvah. Kaç. Acaba kovalıyorlar mı ki? Şu laga bakar mısınız ya? Neyse intikamını alacağım Enes, bekle.
Adam Baran dedim. Adı Baran üstündeki. Ne oldu dedi. Ne bileyim. <laughs> Hala ne oldu diyor.
Şu an korkuyorum. Ya bu lag hala duruyor ya. Ee, O değil de bu lag hala duruyor, alınmıyor bu. Burayı da var ya koymuşlar, bunu boş boşuna koymuşlar. Sanki yani çat basabiliyorlar. Şunları şöyle alayım. Hatta ben bunları chest'e koyayım. Şöyle şöyle koyduk. Bunlar da koyulsun, tamam. Bunu da alayım da adamlar ne olur ne olmaz. O chest'ler yenilendi. Tamam, G G. Şöyle şunları da alalım. Şimdi ortaya çok kişi koşacak. O yüzden pek bakmayacağım. Gerçi gelen de yok ki. O kadar aldım sanki o kadarın hepsi şey olacak. Neyse full demir setiz ve adam geliyor.
Abi bu serverde herkes
Of of, adam yürek yemiş. Oha, arkamdaki varmış. Lan adam harbiden yürek yemiş ha bu.
Abi, abi bu serverde herkes ben herkesle konuşuyorum.
Bir dakika dur, bir dakika. Oh. Dur dur dur, onu ben alacağım. Nerede o adam? Kızmış lan. Kaçıyor neyse. Benim şunu almam lazım. O değil, şu şu. Lan.
Bak bu şey yapmış.
Nereye gitti lan o? Aha. Şu taraftan git. Ha tamamdır. Hemen kaçarlar öyle. Nasıl da koşuyor.
Lan gel. Gel lan bir kere vurayım bari. Suya atladıysa o bende. Oha lan. Tamamdır bu da. Gelen var. Enrique Steve. Kardeşim büyük yanlış yaptın. Gel buraya. Gel. Lan uğraştırmayın işte, gelin. Lan vuramadım da. Tamamdır, bu da bende. Şu lagı düzelsinler var ya. Başka bir şey istemem. Oha lan. Elindekini diamond sandım. Oha, hacker oyuncu. Sonu da çok güzel olmuş ama. Neyse, bu bende yine. Ama gerçekten hackersa zaten adam düşerek öldü. Daha ne diyeyim. Ortaya bir gideyim. Kimse var mı bilmem. Aa, bunu ilk kez görüyorum. Bismillah. Of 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 of. Tek kişi. G G yap. Lan. Oba. Evet arkadaşlar, ee, kazandık bu sefer.
Ölmüşsün. Kazandın mı?
Evet. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Like at ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.